Yeniçeri Muhammed, köylüler dağa kaçtıktan sonra dinlenmek için girdiği bu evde uyuyakalmış. Köylülerin döndüğünü duyduğunda ise korkudan evin şöminesine saklanarak bacada sıkışmış. Ancak sıkıştığı bu şöminede köylüler tarafından bulunmuş.
Ve ardından mahkemeye çıkartıyorlar. Mahkeme sonrasında rivayete göre Muhammed'i çok seviyorlar. Yine köyün bir kızıyla evlendiriyorlar. Muhammed bildiği her şeyi köylülere anlatıyor. Zanaat ve sanat öğretiyor bildiği her şeyi. Ardından şunu anlıyoruz ki şu an içinde yaşadığımız Avusturya içerisinde yaklaşık 300 bine yakın Türk yaşıyor. Ve buraya gelen ilk misafir işçiyi düşünecek olursak onun da Yeniçeri Muhammed olduğunu görüyoruz.
Yeniçeri Muhammed'in yakalandığı ev yıllardan beri restoran olarak kullanılıyor. Bugün bile restoranda en ilgi gören yer orijinalliğiyle korunan şu an içinde bulunduğum Muhammed'in yakalandığı bu büyük şömine.